Yaptığımız tüm hizmetleri Konya modeli belediyecilik anlayışıyla hem literatüre kazandırmak hem Türkiye'de, bölge coğrafyamızda ve dünyadaki belediyelere örnek olmak için çaba sarf ediyoruz. Bugün yerel yönetim anlayışında tüm Türkiye'de, bölgemizde ve dünyada herkes Konya'nın ne yaptığını, nasıl çözümler ürettiğini, nasıl projeler ürettiğini merak ediyor, ilgiyle takip ediyor. Bundan büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak tek başıma benim başarmam mümkün değil. Arkamda sırtımı yasladığım kocaman bir ordu var. Sizler de bu ordunun yeni neferlerisiniz arkadaşlar. Konya'nın bir sorumluluğu var, Konya'nın bir misyonu var. Onun için çok daha dikkatli olmak zorundayız. Ben bunu hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Bu ailenin bir ferdi olmak çok kıymetli. Bizim için de kıymetli, sizin için de kıymetli. İnşallah bundan sonra hep güzel günlerde, iyi hatıralarla hayatımıza devam ederiz.